Dostlar hepinize selamlar. Antakya Ürgenpaşa'ya geçtik şimdi. Betonsan çekimleri bitti. Betonsan Ürgenpaşa arasındaydık. Şu an Ürgenpaşa'ya geçtik. Hemen şu binayla başlayalım. Bakın orta hasar yazılmış bu binaya. Şu mutfak direkt neredeyse bir tane sallantı olsa düşecek şekilde duruyor. Üstündeki de aynı. Yukarıdaki klimanın motoru aşağı doğru sallanıyor. Orta hasarlı diye muhtemelen almamışlar. Birçok kapı penceresini de sökmemişler. Yine şurada bir bina aynı şekilde. Allah muhafaza burada şu an deprem olsa bu üç binanın arasından çıkamayız. Tehlikeli biraz. Bakın şöyle burası da. Şu bina tamamen tadilatı bitmiş. Yeni bina gibi olmuş. Şöyle gidelim. Burası Kimyonoğlu 3 apartmanıymış bu arada. Ürgenpaşa'da. Hemen şuradan aşağı doğru iniyoruz dostlar. Burada yine bir tane bina kalmamış bu tarafta. Binanın ön yüzünü de size göstereyim. Orta hasar dedikleri binanın. Korkunç duruyor. Bakın şu en üstteki köşe kolon düştü düşecek gibi duruyor. Dikkat etmek lazım. Hasan apartmanı bakın. Tadilat bitmiş. Kaç tane kiralık daire var? 1, 2, 3, 4 tane kiralık daire var burada. Camlara yazmışlar. Bir tanesinde ışık da yanıyor. Muhtemelen içinde birileri var ya da tadilat elektrik çalışması da yapıyor olabilirler. Şu bina çok kötü duruyor. Bakın karşıdaki bina sağlam bir şekilde, tadilatsız bir şekilde duruyor maşallah diyelim. Yanındaki de aynı şekilde ufak çatlaklar var ama yine temiz duruyor. Burası neresi dostlar, size hemen tarif edeyim. Hemen şu gördüğünüz apartmanın ön tarafı Atatürk Caddesi. Şu gördüğünüz bol ağaçlı yer arkası Mustafa Kemal Üniversitesi Eğitim Fakültesi.
Şu yoldan çıktığınızda Atatürk Caddesi'ne, yanında işte mekanlar vardı, hatırlayanlar bilir. İşte pizza salonuydu, dönerci, kebapçı, galerici, malerici vardı oralarda. Etraf bu şekilde dostlar. Şu tarafa doğru gidelim. Buralarda pek bina kalmamış. Hepsinin enkazı kaldırılmış. Burada da çok sayıda enkazda kalan, vefat eden vatandaşlar oldu bu bölgede. Bildiklerim de var. Allah hepsine rahmet etsin. Bugün de günlerden 4 Şubat yıl dönümüne, 6 Şubat felaketinin yıl dönümüne 2 gün var. Muhtemelen bu videomuz bir 15-20 gün sonra yayına girer. Tarihi ben yine söylemiş olayım sizlere. Etraf bu şekilde dostlar. Şurada bir cami var. Hangi cami bilmiyorum ama minaresinin alt kısmı kalmış, yıkılmış. Orada bir saha var sanıyorum. Sahaya benziyor. Üniversitenin olabilir. Çünkü orası üniversite sınırları. Etrafta bu şekilde. Ürgenpaşa Mahallesi. Burayı yani çıkarmanız için bilindik bir yer söyleyemiyorum. Hemen Ticaret Lisesi'nin bir alt sokağı oluyor. Karşı sokağı oluyor. Zaten buradan da biraz aşağı indiğiniz zaman Atatürk Caddesi'ne, o Kavaslı Battı Çıktı'nın olduğu bölgeye, Mustafa Kemal Üniversitesi gördüğünüz yer, ağaçların olduğu yerin arkası Eğitim Fakültesine denk geliyor. Bilginiz olsun. Bu bölgede bu şekilde. 7-8 tane bina saydım. Az hasarlı, kiminin tadilatı yapılmış, kimisi orta hasarlı tadilat bekliyor. Bakın şu köşedeki beyaz bina da tertemiz duruyor. Bunun da tadilatı, boyası, badanası yapılmış. Oturanlar var mı? Emin olamıyorum ya. Perdeler yok. Zannediyorum oturan yok. Ama bakın şu bina tadilattan sonra yepyeni olmuş. Güzel de yapmışlar böyle mozaikli falan balkonlar. Ama ve lakin oturmak cesaret işi. Muhtemelen kimse oturmamıştır. Bu bölgede üniversitede hoca olan çok fazla insan var. Öğretim görevlisi olarak bu bölgede oturan. Muhtemelen ya başka şehirlere göç etmişlerdir ya da başka bir yere taşınmış olabilirler. Buralarda pek oturmuyorlar şu anda.
Evet dostlar, Ürgenpaşa'yı da böyle bu videomuzu da bitirelim. Medeniyetler şehri Hatay'dan, deprem gazisi Antakya'dan hepinize selamlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.